Ay bari ben de bir Brawl Stars'a gireyim. Aa, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar size yopma ile hesaplar veriyorum arkadaşlar. İlkten başlayalım işte. <clears throat> Bul'dan başlayalım. Bull'dan var. Balba Kral Bull var. Aa, Balba Kral ve defans oyuncusu bu. Jesse var işte, bu var falan işte. Hemen veriyorum yapma elini. Hazır mısınız? 3, 2, 1, boom. Evet, çektim. Şimdi çıkış yapalım. Bir tane daha hesabımız var diye biliyorum, düşünüyorum. Bir tane daha var diye biliyorum. Aga be. Bu var mı sadece? O zaman giriş yapalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben yapmayla hesaplarını iyi verdiğimi düşünüyorum. Hani 10.000'den aşağı yok bende. Narkisler. Varım. Bununla şey. Selamun aleyküm kardeş. Merhaba. Selamun aleyküm. Böyle. İsmin ne desek mi? İmin ne diyor? Hadi görüşürüz kanka. Arkadaşlar bir tane karakter seçelim, oynayalım. Tara oynamak istiyorum. Arkadaşlar 50 kupa kasalım, biz bu hesabı bırakalım. Ne dersiniz? Hadi 50 kupa kasalım. Arkadaşlar daha sabah Free Fire videosu attım. Daha izlenmemiş çok. Elime düştü. Elime düştü. Elime. Arkadaşlar ben yanlışlıkla hep mikrofona koyuyormuşum elimi. Sese koyuyormuşum, affedersiniz. Orayı hızlıca geçebilirsiniz. Kanka bulaşmayın bana. Ya da bulaşın. Ben niye hesaplaşma artıya girmedim ki? Burada daha az şimdi kupa kasmış olacağım.
Hayır boşuna. Oha. Öldürebilirdi. Allah belanı vermeye. Evet, hesaplaşmaya kaldık. Bir albay raf. Tera baya bir yakın herhalde vuruyor. Hadi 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 hadi. Ananı. Ya bir siktir git. Arkadaşlar özür dilerim küfür ettiğim için de yani böyle olmaz. Giresim mi geldi oyuna kardeş? Ya vallahi ya. Çık ya, çıkışa bile tıklayamıyorum. Hadi sizi öpüyorum arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.